Bakma bana öyle ne olur.
İnanamıyorum ya. O deminki adam sen miydin gerçekten?
Sana bir şey oldu sandım. Dışarıdan çığlığını duydum. Sonra da babanmış falan. Gözüm görmedi.
Konu babam değil. Konu senin içinden çıkan o gözü dönmüş adam. Kim o? Tanımıyorum ben onu.
Tanı o zaman. Kimse senin kılına zarar veremez. Canını yakamaz kimse.
Han, benim çocukluğum kavga içinde bağırış çağrışla geçti. En ufak bir sese, bir gerginliğe gerçekten benim tahammülüm yok. Anlıyorsun değil mi?
Bir şey dedin, duydum. Sen katilsin. Annemi sen öldürdün diye. Doğru mu?
Konuşmak istemiyorum bunu. Oh, kardeşim şu an o adamın evinde ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
İstersen hemen gider alırım kardeşini oradan.
Ne sıfatla?
İnci kocanım ben senin. Aileyiz biz artık.
Biz biliyoruz, başka kim biliyor?
Bilsinler o zaman, herkese söyleyelim.